Evet, şimdi herkesin biraz yapmama yönündeki de derse geldim. Ee, geometri. Geometride aperatif geometri öneririm. Neden öneriyorum? Kısa kısa anlatmış. Sonra hemen çok çok kolay soruyla başlamış. Zorlaşıyor gitgide. Gerçekten yeni, yeni, küçük bir yeni nesil sorular da ekliyor. Şöyle bir, bir tane bulayım mesela. Hani şu biraz yeni nesil gibi resim falan var. Hani gerçekten çok severek çözdüğüm kitap. Şöyle sevdiğim soru. <laughs> Detayı geçmeden. Ee, gerçekten hakkıyla bitirince bitirememişim. Ee, şöyle. O güzel kitap. Çok iyi. Buna başlayabilirsiniz. Şununla da devam ettirebilirsiniz. Daha ileri bir, hani bu bir tık hani buna göre hakikaten hani sıfırdan başlatıyor. Ama e, terleten hani soruları da var. Birazcık daha yeni nesil sorular da var içinde. Güzel, alınabilir bir kitap. Ve en son çözdüğüm kitap da bu. Çözdüm demeyeyim çünkü görüyorsunuz boşluklar da var. Nereye kadar çözdüm? Açı kenar bağlantıları. Paralel kenara girmişim, dikdörtgen kare kalmış. Yani on üçüncü bölüme kadar hemen hemen çözmüşüm. Şöyle göstereyim. Hiç fena bir kitap değil. Bol bol yanlışlarım olsa da, yani yanlışım demeyeyim. Yanlışım, yanlış yapmamaya çalışıyordum. Boş bırakıyordum. Kural öğreniyordum. Ee, yeni nesil çok iyi soruları var. Kaliteli. Öneriyorum. Hani bunu alıp bunu direkt geçmeyin. Hani direkt kolaydan zora geçmeyin. Bu zor değil. Bu gerçekten sınav ayarında bir kitap. Kolay. Yanına bir de orta atın. Bu olabilir. Başka olabilir. Karekökün de fena değil. Karekök de olabilir.